Arkadaşlar.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Bugün Eymen Eslem Oyun kanalında kardeşimle yanardağ şeyi yapacağız.
E, yapacağız.
Deney.
Deneyi yapacağız.
Böyle.
Malzemeleri tanıtacağım şimdi. İçine koyacağımız şey burada. Burada tepsimiz var.
Böyle.
Burada da deterjanımız var. Burada da büyük büyük bir tane sirkemiz var, elma sirkesi. Burada gıda boyamız var. Kabartma tozumuz var burada da. Burada da bir tane bardağımız var. Bugün bugün ilk defa kabartma tozuyla deneyeceğiz deneyimizi de. Umarım başarılı oluruz. Şimdi kabartma tozumuzu Eslem'e veriyorum. Eslem dökecek. Buraya Eslem.
Hepsini dök kızım. Aferin Eslem. Şimdi
Şimdi deterjanımızı damlatıyoruz içine. Bardağımız.
yok. Yanardağ.
Yanardağımızın içine.
Kaç damla damlasın. Tamam, tamam.
Sirkeyi bardağımıza boşaltıyoruz. Yeter mi?
Dur. Bekle. Bekle.
Gıda boyamızı da sirkemizin içine döküyoruz. Neredeyse. Şimdi bir kaşık yardımıyla karıştırıyoruz.
Şimdi Eslem'e de ver, bir kere de Eslem karıştırsın. Ama bardağı tut ki dökmesin. Ne olur annem. Bardağı alttan sen tut. Şimdi
Eslem. Şimdi Eslem karıştırıyor arkadaşlar. Şimdi siyah bir renk aldı.
dök. İçine dök. Dök içine anneciğim. İçine dök, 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 dök. Bırak, bırak, bırak. Olmadı.
Neden?
Çek elini. Evet.
Arkadaşlar deneyimiz oldu.
Evet. Sirkeyi dökmeye devam edersen daha çok olur Eymen. Evet. Yanardağ köpürüyor arkadaşlar. Es Eslem bir saniye anneciğim.
Anne.
Karıştırdıkça köpürüyor.
Daha da çok köpürüyor arkadaşlar karıştırdıkça.
Tamam. Bir kere de Eslem karıştırsın abisi. Tamam, sorun yok.
Böyle.
Karıştır, içine koy Eslem.
Dur.
Arkadaşlar şimdi biraz daha sirke dökeceğiz.
Neler olduğunu birlikte izleyelim.
Ne, neler olduğunu birlikte izleyelim.
Tamam, tamam yeterli. Yeterli. Bakın hala köpürmeye devam ediyor.
Bakın hala köpürmeye devam ediyor arkadaşlar. Bu sefer pembe oldu ama.
<laughs> Evet.
Biraz daha dökelim.
Tamam, son kez biraz daha dök. Tamam, yeter.
Arkadaşlar biraz daha döktük.
Yeterli. Yeterli ve hala kabarmaya devam ediyor.
Kaşık. Kaşık.
Evet.
Pembe oldu.
Şimdi bitiş.
Arkadaşlar beğendi bu butonuna basmayı unutmayın. Bizi beğenirseniz daha güzel videolar yaparız. Kanalımıza abone olursanız çok mutlu olurum.